141. haftamızda göz göre göre katledilip akıbetleri faili meçhul bırakılan Mehmet Reşit ve Veysel İşbilir için bir aradayız. Protesto hakkı her bir yurttaşın en temel hakkıdır. Anayasada da belirtildiği gibi herkes önceden izin alınmaksızın silahsız ve saldırısız olarak toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Toplumsal olaylar sonucu müdahale edilen insanlarımızın bir hak arama biçimi olarak protestoyu seçmeleri ve akabinde kolluk kuvveti tarafından şiddete ve işkenceye maruz kalmaları ilgili olayların temelinin gerçeğe dayandığının en büyük örneğidir. Yurttaşlar kanunlara, insan haklarına ve vicdana uygun olmayan eylemleri protesto edebildikleri sürece de güçlüdürler. Biz insan hakları savunucuları olarak protesto hakkını kullanan yurttaşlarımızın katledilmesini tüm toplumumuzun huzurunu kaçıran bir eylem olarak görüyoruz ve bu yanlışın tam da karşısında olduğumuzu yüksek sesle bir daha buradan deklare ediyoruz. Yüksekova'da ikamet eden Veysel ve Mehmet Reşit İşbilir her zamanki gibi işleri olan demir doğrama ve araç tamir işlerine gittiler. İlçe merkezindeki mezarlıkların kolluk kuvveti tarafından tahrip edildiği haberleri ilçe sakinlerini huzursuz ettiğinden dolayı bir basın açıklaması yapılması planlanmıştı. Saat 15 sularında işten ayrılan amca ve yeğeni yapılacak olan basın açıklamasına katılmak için yola çıktı. Büyük bir kalabalığın toplandığı 6 Aralık 2013 tarihinde basın açıklaması sırasında herhangi bir uyarı yapmaksızın kalabalık üzerine gaz bombası ve plastik mermilerle müdahale edildi. Kaçışan insanlar ile kolluk kuvveti arasında gerginlik yaşandı. Hemen akabinde kalabalığın olduğu bölgeye polis özel harekat ekipleri tarafından uzun namlulu silahlarla hedef gözetilerek ateş açıldı. Açılan ateş sonucu Veysel ve Mehmet Reşit İşbilir ağır bir biçimde yaralandı. Yaralı halde Yüksekova Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Veysel ve Mehmet Reşit İşbilir sedye üstündeyken işkenceye uğradı. Hastanenin camları, müdahale odasının kapıları kırıldı ve hastaneye gidenlere işkence yapıldı. Akabinde amca ve yeğen ateşli silah yaralanması sonucunda vefat ettiler. Cenazeler otopsi için Van Dursun Odabaşı Üniversite Hastanesi'ne gönderildi. Ön otopsi raporunda Mehmet Reşit İşbilir'e 6, Veysel İşbilir'e ise 2 kurşun isabet etmesi sebebiyle hayatlarını kaybettiği belirlendi. Akabinde Hakkari Valiliği olayla ilgili olarak birbirinden tutarsız birçok açıklamada bulundu. Başlatılan soruşturmada ancak 6 ay sonra ilgili 6 polisin ifadesine başvurulabilindi. İfadesi alınan 6 polis memurunun vermiş olduğu ifadede kopyala yapıştır yöntemi kullanıldı. İfade metnindeki imla hataları bile tüm ifadeler için ortaklaşa olarak kullanıldı. Soruşturmada herhangi bir ilerleme kaydedilemedi. Katledilen Veysel ve Mehmet Reşit İşbilir'in akıbeti faili meçhul bırakıldı. Sorunlar açığa çıkarılmadı. Böylelikle 2013 yılının Türkiye'sinde amca ve yeğen iki insanımız göz göre göre katledildi ve bu eylemi gerçekleştirenler ortaya çıkarılmadı.
İşte tam da bu yüzden kayıp yakınları ve insan hakları savunucuları olarak yapılan bu hukuksuzluğa karşı sesimizi yükseltiyoruz. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi gözaltında kayıplara karşı komisyon.
Şimdi de Mehmet Reşit İşbirliği'nin kardeşi İhsan İşbirliği'ne söz veriyorum.
Heftê carekê kombûna me ya li vir xwezî ser gotinê baş be. Mizgîniyekê wisa ser demokrasiyê ev civîn, ev toplantı hatibane kirin. Em dibêjin ne faîlî meçhûl in ev hevalên me, malbatên me. Esle faîlê wan belî ne. 40 sal e ewrê reş ser welatê me kom dibin. Bin war ewran da rûpelê reş tê nivîsîn. Her rûpelekê de navê zarokên me tê nivîsîn ji bo ku wan zarokan îmha bikin, qetil bikin. Sala 2013 da şeşê Kanûnê jî navê Mehmet Reşîd İşbilir û Veysel İşbilir hatibû nivîsîn. Ew insan bêguneh bû. Ew insan sivîl bû. Ew insan esnaf bû. Ji ber ku protesto kirin, neheqiya hatî kirin, bê insanetî hatî kirin, protesto kirin û bertekê xwe nîşan dan, ew insan hedef hane girtin. Hemû hevalên me li vê de riya xwe, canê xwe dest dane em bîr tînin û qatilê wan mêkujê dan em protesto dikin, em şermizar dikin.
Şimdi Mehmet Reşit ve Veysel İşbilir şahsında tüm kayıplar için bir dakikalık oturma eylemine davet ediyorum.
Oradayım, oradayım.